Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Tüp Bebek Uzmanı Doktor Şeyma Fenercioğlu hocam bugün bizlerle beraber. Hoş geldiniz hocam programımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyi görünüyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Böyle sabahları programa başladığımda Şeyma hocamın o güzel yüzünü görüyorum. Onun enerjisiyle beraber programa böyle daha bir dolu dolu başlamış oluruz hocamla beraber.
Çok teşekkür ederim.
Bugün yine hocamın o güzel bilgilerinden istifade edeceğiz efendim sizlerle beraber. Tüp bebek tedavisinde başarıyı etkileyen faktörleri konuşacağız. O süreçlerden bahsedeceğiz. Geçtiğimiz programlarda da zaten bahsetmiştik. Onunla ilgili soru işaretleri çok çok fazla. İşte bunların hepsini Şeyma hocam bugün bizlere açıklıyor olacak. Sizler de programımıza sorularınızla katılabilirsiniz. 352 alan kodu 223 49 0 nolu hatlardan konuyla ilgili sorularınız varsa değerli hocama yönlendirebilirsiniz efendim. Bunu da buradan bir kez daha söylemiş olalım. 223 49 0 nolu hatlardan sorularınızı gönderebilirsiniz bizlere. Önceki programlarda bahsettik. Tüp bebek sürecinden bahsettik.
Hı hı. Evet, tedavi sürecine değindik.
Bunun evet psikolojik boyutu vardı, diğer boyutları vardı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlardan, işlemin nasıl yapıldığından, kişilerin nelere dikkat etmesi gerektiğinden hocam hepsinden bahsettiniz ama burada herkes istiyor ki hep başarı olsun, güzel sonuçlar olsun.
Hı. Evet.
İlla ki yani temel hedef bu ama olmadığı durumlarda olabiliyor.
Hı
Burada başarıyı artıran faktörler ya da etkileyen faktörler nelerdir desek neler söylemek istersiniz?
hı. Hı. Başarıyı etkileyen faktörler en başta yumurta ve sperm kalitesi, embriyo kalitesini doğrudan etkiliyor. Yumurta kalitesi hastanın yaşından etkileniyor. İleri yaş hastalarda, obez, ileri derecede şişman hastalarda ve kötü koşulları olan, yani kronik hastalığı olan, hipertansiyon, diyabet gibi hastalarda yumurta kalitesi etkileniyor. Yani kişinin bütün vücudu etkilendiği gibi, hani bütün hücrelerimiz yaşlandığı gibi yumurtalarımız da bizi etkileyen dış faktörlerden etkileniyor.
Hı hı.
Yani beslenme düzeni, kişinin alışkanlıkları, sigara içiyor olması, sağlıksız besleniyor olması, bunlar yumurta kalitesini etkiliyor.
Hepsi etkiliyor.
Yumurta kalitesi laboratuvarda embriyoloğumuz tarafından hani X işlemi sırasında bize özetleniyor yumurta kalitesi. Yani hani granüle bir yumurta mıydı, zonası kalın mıydı? Yani bunun özellikleri var. Bu bize tarif ediliyor. Hani bu hastamızın yumurtaları bize şu şekilde geldi diye laboratuvardan bize geri bildirimde yumurta kalitesiyle ilgili geri bildirimde bulunuyorlar. Biz hani bunu tüp bebek yaparken öğrenmiş oluyoruz. Şimdi hastalarımız hani infertil çocuk isteğiyle geliyor ama bizim hani onların Yumurta kalitesini bilmemiz mümkün değil. Hani bu laboratuvarda ortaya çıkan süreçlerden bir tanesi. Daha önceki programda da söylemiştik, hani hasta tüp bebek denemesi yaptığı zaman hasta ile ilgili bizim daha çok bilgimiz oluyor. Hani sonuç alamasak, gebelik elde edemesek bile en azından problemler de nereyi düzeltmemiz gerekir aydınlanmış oluyoruz.
Daha net bilgi vermiş oluyor.
Yani o hastanın hani yumurta kalitesi ortaya çıkmış oluyor.
Evet.
Bununla ilgili hani yapılabilecek şeyler varsa da sonrasında check edip konuşabiliyoruz hastayla. Sperm kalitesi de önemli. Sperm kalitesi de hani normalde hani spermiyogramlarda sayı ve hareket bakılıyor, şekil de bakılıyor ama tüp bebek laboratuvarında daha büyük büyütmede bakılıyor bu spermlere. Yani IMSI metoduyla 60 büyük büyütmede bakılıyor. O zaman sperme ait bazı özellikler de ortaya çıkıyor. Mesela spermlerin başları var, kuyrukları var. Başlarının önünde de bir akrozom dediğimiz yapı var. Enzim içeren bir yapı. Mesela akrozomları vakuolle olabiliyor veya boyun, başla kuyruğu bağlayan boyun kısmı var. İşte boyun anomalileri, hani daha büyük büyütmede bakıldığı zaman ekstra problemleri olduğu görülebiliyor spermlerin. Bunlar da not ediliyor. Sonuçta bu yumurtayla bu sperm birleştiği zaman bir embriyo, yani yeni bir yapı, yeni bir genetik yapı ortaya çıkıyor. Embriyo kalitesi de ortaya çıkıyor. Yani yumurta ve spermde öyle belirgin bir problem görülmeyip embriyo kalitesi düşük olabiliyor. Hani o aşamada bir problem. Bunları görmüş oluyoruz. Hani bu uygulama başarısız olsa bile hangi noktalarda problem yaşanmış bunu görmüş, check etmiş oluyoruz.
Evet.
Tabii şey kısmı, hani bunları düzeltme kısmı, yani embriyo yumurta kalitesini, sperm kalitesini düzeltmek biraz daha zor. Çünkü kişinin yaşam alışkanlıklarını değiştirmesi gerekiyor. Yani en basitinden herkes tarafından zararlı olduğu bilinen sigarayı bile bırakın demek hastalara çok zor geliyor. Yani hani insanların hani
Alışılagelmiş bir düzeni oluyor maalesef, değil mi hocam?
yaşam alışkanlıklarını değiştirmeleri, beslenme tarzlarını değiştirmeleri gerekiyor. Beslenmenin hani artık çok önemli olduğu, o çok eskiden biliniyordu. Ta Lokman Hekim'den beri bilinen bir gerçek, beslenmenin önemli olduğu bir dönem ihmal edildi. Yani ilaçlar çok güçlü görüldü, her şeyi düzeltti ama şey çok önemli, yani yediğiniz ilacınızdır gibi bir anlayış var çok eskilerden.
Hı hı.
Hani insanlar her şeyi doğada aramışlar aslında şifayı. Sonradan hani ilaç sektörü devreye girince oradan biraz uzaklaşılmış. Ama şimdi tekrar doğal tedavi yöntemleri ki hani şu sıralar zaten çok çok popüler besin destekleri, Yaşam tarzını değiştirmek.
Bir dönüş başladı.
Şunu biliyoruz mesela yumurta kalitesiyle ilgili. Kişi kilo verdikçe, yani insülin dediğimiz şekeri düzenleyen hormonu düştükçe yumurta kalitesi artıyor. İlaçlara cevabı artıyor. Daha az doz ilaç kullanarak, bizim ilaçlarımızı kastediyorum, daha çok yumurta toplayabiliyoruz. Yumurtalar daha senkron büyüyebiliyor. Daha iyi, M2 dediğimiz kaliteli yumurta toplama şansımız artıyor. Yani kişinin hani şekerden uzak beslenmesi kesinlikle fertiliteye faydalı. Hani kolay gebe kalmasını sağlıyor hastanın. Hatta bazen şöyle oluyor, hani tüp bebek hastası değil hasta, hani hiçbir problemi de yok, bir aşılama deneyelim diyor. Gençken de çocuk sahibi olmuş mesela ama olamıyor. Yani kilo almış, yaşam koşulları değişmiş. Hani aşılama deniyor, olamıyor. Diyorum ki mesela şu an hani başka bir deneme de yapmayacak, ne yapabilirim diyor. Hani iyi ciddi bir kilo verin diyorum, tekrar görüşelim diyorum. Kilo verme sürecinde kendiliğinden gebe kalabiliyor hastalar.
O doğal süreçte gebe kalabiliyor.
Aynen, yani ciddi fark ediyor. O yüzden önemli. Mümkün olduğu kadar hani o doğal, tabii beslenmeleri, organik beslenmeleri, rafine şekerden uzak, paketlenmiş hazır gıdalardan uzak ve hani sigara, kafein, hani bunların olumsuz etkileri var. Bunlardan uzak bir beslenme tarzında uzun bir süre sürdürebilirlerse 3 ay, 6 ay hani mutlaka etkiliyor. Yani yumurta kalitesini etkiliyor. Dolayısıyla hani
Bunlar onların düzeltebileceği faktörler değil mi hocam?
düzeltebileceği faktörler
Bunlara mutlaka dikkat etmiş olmak gerekiyor ki son derece etkiliyor. Başarı şansını ve tedaviyi de dikkat edecekler.
etkiliyor. Şeyde de sperm kalitesine gelince de spermler 90 günde bir, 80-90 günde bir, 80-90 günlük bir üretim periyodunun sonunda bizim gördüğümüz atılan sperm haline geliyorlar. Bir üretim bandından geçerek bu hale geliyorlar. İşte önce başları oluşturuluyor, ona kuyruk takılıyor falan, bir üretim bandı gibi düşünebiliriz bunu.
Hı hı.
Bugün başlayan sperm 90 gün sonra o atılan, bizim gördüğümüz, saydığımız sperm haline geliyor. O yüzden hani erkekte de yapılan bir değişiklik, yani ona başlanılan bir antioksidan tedavi, sperm sayısını arttırmaya yönelik ilaçlar da var. Bunların etkisi 90 gün sonra tam olarak görülüyor. O yüzden hani o tür tedavilerde hasta mesela çok hafif problemler varsa, böyle bir tedavi vermişsek 90 gün sonra etkisini görecek ve gebelik elde edene kadar da devam edecek. Belki bir yıl. Hani hastalar hani 3 ay kullanıp bırakıyorlar.
Hı hı.
Tamam, tedavi öyle değil. Hani o etkinin devam etmesi için O koşulların, hani iyi koşulların devam etmesi gerekiyor. Eskiye döner çünkü bıraktığınız zaman. Erkekte sigara gerçekten önemli. Hatta sigarayla yeni doğan ilk 4 yaş çocukluk kanserlerini bile ilişkilendiriyorlar. Yani çocukluk çağı kanserlerine bile katkısı oluyor babanın içtiği sigaranın diye savunuluyor. Ve sigaradaki birçok toksin spermlerin içinde bulunduğu sıvıda akümüle oluyor, birikiyor. Yani vücut sıvılarında bu kimyasallar birikiyor.
Hı hı.
O yüzden hani özellikle önemli. Çünkü spermin şekli bozulmamış bile olsa, düzgün gözüküyor bile olsa içinde bulunduğu sıvıda oksidan dediğimiz zarar verici maddeler varsa bu onun dölleme kabiliyetini etkiliyor, embriyo kalitesini etkiliyor. Yani hani şekil olarak normal bile görsek onun genetiğinden emin olamayız biz. Yani genetik bir hasar olmuş olabilir, henüz şekline yansımamış olabilir. O yüzden önemli, yani kişinin beslenme tarzı, alışkanlıkları fertiliteyi kesinlikle etkiliyor. O yüzden hani artık sağlıklı beslenmenin koşullarında biliyoruz.
Hı hı.
Bunlar yerine getirilirse mutlaka dolayısıyla tüp bebeğe de faydası olacaktır. Şimdi laboratuvarda da bazı şeyler var. Hani manipülatif süreçler var.
Yapılabilecek yerler var.
Yani hani malzeme kötü de olsa hani ne yapabiliriz?
Hı hı.
Laboratuvarda ne yapabiliriz?
Hı hı.
Biraz onlardan da bahsedeyim.
Lütfen.
Fertilizasyon problemi, ciddi fertilizasyon problemi olan hastalarda, yani spermin yumurtayı döllemediği, yani X işlemine rağmen döllemediği hastalarda kalsiyum iyonofor dediğimiz bir madde içerisinde tutulabiliyor.
Hı hı.
X işleminden sonra X'i yaptı embriyoloğumuz, onu dinlenecekleri vasatların içine alıyor, inkübatörlere koyuyor. Ona kalsiyum iyonofor denilen bir madde ilave edilebiliyor. Döllenme oranlarına birçok hastada faydası oluyor fertilizasyona. İyonoforez dediğimiz başka bir yöntem var. X işleminden sonra hafif elektrik verilen, yani iyonize ediliyor onlar. Öyle bir plate'e konup ondan sonra inkübatöre konuluyor. Bu da bazı hastalarda fertilizasyona katkıda.
Bunu hastanın durumuna göre bunları kullanıyorsunuz değil mi hocam?
Bunu şöyle, şimdi tüp bebeği uygulanmış, fertilize olmamış, başka merkezde olabilir, bizde olabilir. Yani normalde %70 döllenmesi gerekiyorken yumurtaların döllenmemiş, hiç döllenmeyebiliyor bazen. Hani yumurtanın içine siz spermi enjekte ettiğiniz halde ertesi gün bakıyorsunuz çekirdekler birleşmemiş, döllenmemişler. Yeni bir ürün oluşmamış. Bu tür hastalarda bu metotlar kullanılabiliyor.
Hı hı. Evet.
Kalsiyum iyonofor dedik, iyonoforez dedik. Bir de hani sperm seçimiyle ilgili yeni şeyler var, güncel.
Hı hı.
FISH metodu diye halk arasında biliniyor. Şimdi spermleri klasik Tüp bebek yönteminde hani yıkayıp, santrifüje edip, belli solüsyonlardan geçirip, zenginleştirip hazırlanıyor. Sonra embriyolog onların içinden en düzgün olanı seçiyor. Bu FISH yönteminde de özel lamlar geliştirilmiş, camlar geliştirilmiş. Bu camların içerisinde tüneller var. Özel bir maddeyle kaplanmış bu tüneller.
Hı hı.
Sperm lamın bir ucuna bırakılıyor. Geçen spermler, yani o tünelden geçmeyi becerebilen, yani hareketli olacak bir şekilde o proteine uyum sağlayacak. Onlar hani ikisi de kullanılıyor. Hani erkek problemi olanlarda, sperm problemi olanlarda bu yöntem de güncel deneniyor. Onun dışında hani çok iyi embriyo verdiniz ama hani tutunmadı. Bu sefer tutunmama problemi var. Hani kadının endometriyumuna ait, rahim iç duvarına ait bir problem var. O tür durumlarda da hani 5 tane iyi kalite embriyo verdiğiniz halde tutunamıyorsa tekrarlayan tüp bebek başarısızlığı deniliyor. Onlar daha farklı bir grup hasta.
Hı hı.
Onlarda da birçok yöntem deneniyor. En başta histeroskopi dediğimiz rahim iç duvarının kameralı bir sistemle kontrol edilmesi.
Hı hı.
Olası bir hani polip varsa, septum varsa giderilmesi ve hiçbir şey yoksa bile endometriyuma çizmek, scratching denilen bir işlem var. Bu da fertiliteyi arttırıyor. Onun dışında transfer, embriyo transferi yapıyoruz ya biz 3 gün ya da 5 gün sonra yumurtaları topladıktan sonra işte yumurta toplanıldığı gün endometrium rahim içerisine koloni stimülan faktör diye bir faktör enjekte ediliyor. 10-15 ünite. Bu da endometriyumu değiştirip embriyonun tutunma şansını arttırabiliyor. Bunlar hani hastaya hiçbir zararı olmayan ama hani deneniyor. Hani şeyin faydası ispat edilmiş, scratching, histeroskopinin faydası ispat edilmiş bir yöntem ama bu koloni stimülan faktör enjeksiyonu falan henüz deneniyor. Zararı yok. Hani uyguluyoruz hastalarımıza. Non-invazif bir yöntem ama hani %100 hani ne kadar başarılı oluyor şimdilik onu bilmiyoruz. Bu tür durumlarda hani takdir edersiniz ki binlerce hastada kullanıldıktan sonra bir yöntemin ama evet bunun kesinlikle faydası var denilebiliyor.
Hı hı. Kesinlikle.
O yüzden hani biz bu tür durumlarda hani hastaları tabii bilgilendiriyoruz, öneriyoruz. Hastanın onamı olursa da uyguluyoruz. Ama hani hastalara da bazı yöntemler mucize gibi sunuluyor. Yani bunu yaparsak kesin öyle bir yöntem yok yani. Hani keşke olsa.
Hı hı. Burada en başında aslında hasta hekim iletişimine geçiyor değil mi hocam?
Evet. Ha? Ha?
Burada tam o bilgiyi iyi yapmış olmak ve belki o güveni iyi sağlamış olmak son derece önemli.
Yok, evet. Hı? Ha? Yani medyanın çok yanlış yönlendirmesi oluyor tüp bebekle ilgili.
Evet.
Tüp bebek tüp bebek uygulamış ve başarısız bir tüp bebek uygulaması geçirmiş hastalar Çok araştırıyorlar. Hani güncel ne var? Ha, kendi ne yapabiliriz?
Ne olabilir?
Hani çok ama hani şunu da unutmamak lazım. Bu tür ürünleri sonuçta üretenler var ve pazarlamak istiyorlar. Hani bize de hastalara da pazarlamak istiyorlar. O yüzden hani bizim akıl süzgecimizden geçtikten sonra, bizim rutinimizden geçtikten sonra hani hastaların aslında bizim tarafımızdan haberdar edilmeleri gerekir. Ama hani medya araya girerek, firmalar araya girerek hastaları hani bilgi sahibi ediyorlar ama onlar sağlıklı bilgi değil.
Durum biraz da evet.
Hani sonuçta hani
Belki burada hasta daha çok umut besleyecek ama sonrasında daha çok hüsranla karşılaşmış olacak ama yine burada hekimleriyle beraber bilgi paylaşımı yapmış olacak.
hani belki evet, belki hani o yöntem o hasta için geçerli değil. Yani mesela embriyo kalitesi iyi hastalarda endometriyumla ilgilenmek lazım dedik. Belki o hastanın problemi embriyo kalitesinde. Yani onu biz biliyoruz mesela. Hani yöntem çok güzel ama sizin için uygun değil. Sizin sorunuz belki orada değil. O yüzden hani hekimden doğrudan bilgi alınması.
Hı hı.
Çünkü hani bizler zaten bunları çok iyi biliyoruz. Yani hani sizin medyadan duyduğunuz bir şey bizim bildiğimizden daha fazla olamaz. Yani çünkü hani her şeyin 4-5 yıl öncesinden bir şey oluyor zaten.
Kesinlikle.
Yani şu an üretilen şeylerin, sunulan şeylerin denemeleri en az 4-5 yıl önceden zaten yapılıyor.
Ve bunları da zaten birebir takip ediyorsunuz.
Hani aynen güncel uygulamaya girmesi, herkese sunulması en az 4-5 sene.
Hı hı.
O yüzden hani hastaların kendi bilgilerini çok iyi tutmaları gerekiyor. Yani mesela önceki denemeleriyle ilgili bize hani epikrizlerini, tedavi dozları, ilaç dozları, bunların hepsi önemli. Embriyo, bunları bize getirirlerse zaten biz onları aydınlatıyoruz. Yani hani kendileriyle ilgili bilgileri çok iyi takip edip tutarlarsa hani medyadan etkilenmeden hani biz zaten gereken bilgiyi veriyoruz.
Daha net, daha iyi olmuş olacak.
Ha?
Aslında diyoruz hocam işte herkes kendinin doktoru olsun ama burada yine hekimlerimizle paylaşıyor olmak ve hekimlerimizle beraber kurduğumuz iletişimden onların dedikleri doğrultusunda işler yapıyor olmak son derece önemli.
Hı? Hı hı. Hı.
Onun da dışına çıkmamak gerekiyor sanki çünkü internette çok fazla bilgi var.
Çok fazla.
Bilgi kirliliği ve karışıklığı da oluyor.
Ve pazarlanıyor. Yani onu unutmamak lazım.
Farklı bir sektör olarak da karşımıza çıkıyor artık.
Tabii tabii. Ha?
O yüzden bu boyutları da unutulmamalı. Çok önemli noktaya değindiniz gerçekten hocam.
Hı?
Teşekkür ediyorum. Bir izleyicimiz aramış bize, demiş ki hocam Sevil Hanım Kayseri'den aramış bizi. 35 yaşındayım, 90 kiloyum, 1.60 boyundayım. İki tane tüp bebek denemesi oldu. Birinde kimyasal gebelik, diğeri negatif sonuçlandı. Kilo ile alakalı bir problem olabilir mi diye sormuş izleyici.
Yani onu hani belirttim. Kilo gerçekten çok önemli.
Hı hı.
İnsülininiz ne kadar düşükse, ki şişman birinde insülin mutlaka yüksek oluyor. Açlık insülini, açlık glikozu bakılacak, insülin rezistansı bakılacak. Siz bunu ne kadar iyi hale getirirseniz gebelik şansınız mutlaka artıyor.
Çünkü yani bizim overlerin, yumurtalıkların içerisinde bile insülinle çalışan hormonlar var. Yani siz insülininizi ne kadar iyi hale getirirseniz, yani kilo vermesinin mutlaka katkısı olacaktır. Şöyle bir yanılgıya düşülmesin. Mesela 90 kilo ama kendiliğinden gebe kalan insanlar da olabilir, hastalar da olabilir ama burada bir sorun var.
Hı hı.
Hani gebe kalma problemi var. Buna katkısı olacak her şeyi de koşulu da yerine getirmek lazım. Hani kolaycılığa kaçmamak lazım. Hani kilo vermesinde Body Mass indeksi hesaplandığı zaman uygun 25-26 o civara taşırsa, yani mutlaka 30'un altına indirmesi lazım.
Hı hı. Uygun olmuş olması gerekiyor.
Çok daha farklı olduğunu kendisi de görecektir. Yani daha az ilaç kullanarak daha fazla yumurta toplanıp embriyo kalitesine de mutlaka etkisi olacaktır. Artı obezlerde gebelik elde edilse bile, kimyasalı kastetmiyorum.
Ona.
Kimyasal gebelik geçirmiş hastamız o farklı. Ama hani ilk 3 ay içerisinde düşük insidansı da artıyor şişman hastalarda. Gebelik şekeri artıyor, gebelik hipertansiyonu artıyor. Yani kilo, fazla kilo kesinlikle dezavantaj fertilite açısından. O yüzden hem spor yaparak endorfinler, beyindeki hormon sistemi de değişiyor.
Hı hı.
Yani kişinin
Hı hı.
kendi spontan gebelik, yani ne problemi var hastamızın bilmiyorum ama hani unexplained, açıklanamayan infertilite ise spontan gebelik şansını bile arttırabilir ciddi kilo vermesi.
O yüzden kilo vermek önemli. Son dakikalarımız, son bir sorum daha var. Onu da hemen sorup kapanışımızı yapacağız. Yine bir izleyicimiz 4 tane tüp bebek denemesi yaptırdık. Spermde canlı hücre yok dediler. %10 şansınız var dediler. Tedavi edilebilir mi? Hocam yardım eder misiniz diye sormuş bir izleyicimiz. 4 tüp bebek denemesi yapılmış hocam.
Bu çok güzel bir soru çünkü erkek faktörü çok ihmal edilmiş bir faktör.
Hep geri planda kalıyor sanki, değil mi hocam?
O ayrı, bir de tüp bebekte de şimdi tüp bebek hekimleri, kadın doğumcular, hani ürolog arkadaşlarımız, yani erkeklerle biliyorsunuz ürologlar ilgileniyor.
Evet.
Bu konuya çok yakın değiller. Yani çünkü tüp bebek uygulamasını baştan sona kadın doğumcu yapıyor. Erkeğe de biz yaklaşmamız gerekiyor. Yani erkek faktörüne de bizim yaklaşmamız gerekiyor. Gebelik sonuçlarını biz görüyoruz, embriyo kalitesini biz görüyoruz, aşılama sonuçlarını biz görüyoruz. Yani işin sonuç kısmında biz olduğumuz için, nihai nokta kadın doğum olduğu için ürolog arkadaşlar biraz geride kalıyorlar. Yani bir üniteyle birlikte, tüp bebek ünitesiyle birlikte birebir çalışmıyorlarsa onların günlük rutinleri içerisine erkek infertilitesi çok girmiyor.
Hı hı.
Yani erkek infertilitesiyle de biraz kadın doğumcular hani uğraşmak zorunda kalıyor. Kadın doğumcular da bu konuda hani eski kadın doğumcular diyelim, azospermi dediğimiz sıfır sperm, hiç sperm olmayan hastalarda TESE işlemi yapılıyor. Yani testis biyopsisiyle sperm alınıyor.
Ön tedavi vermeden, yani erkek faktörünü tedavi etmeden TESE yapıyorlardı. Negatif TESE, yani sperm bulunamama durumu çok oluşuyordu. Ama şimdi çok daha hani bilinçli olarak yaklaşılıyor bu hastalara. Azospermi hastalarında mutlaka genetik bakılması gerekiyor. Yani azospermi AZF gen mutasyonuna mı bağlı, kistik fibrozise mi bağlı, bunun bakılması gerekiyor.
Evet.
Bunlarda bir problem yoksa, testis volümü normalse erkeğin hormon düzeylerine mutlaka bakılması lazım. Onlarda da FSH dediğimiz hormon yüksekse erkek menopozu gibi bir şey söz konusu olabiliyor. Onlarda sperm bulma şansımız çok az. Ama FSH'ı normal, gen mutasyonu yoksa bu hastalara 3 ay, en az 3 ay bir ön tedavi verip aynı hani kadınlarda yumurtayı büyüten ilaçlar olduğu gibi erkekte de aynı ilaçlar işe yarıyor.
Hı hı.
Ondan sonra TESE yapıldığı zaman sperm bulma şansı %80'lere çıkıyor.
Oo, çok artıyor o zaman.
Evet ve gebelik şansı oluyor ve hani fazla olan spermler saklanabiliyor, bir daha TESE'den korunuyor hasta.
Kesinlikle. Hı hı.
O yüzden hani ön tedavi, mutlaka ön tedavi alıp ve ön inceleme yapıp hani neden dolayı bu azospermi var? Bu şekilde yaklaşılırsa hem başarı şansı artıyor hem de hasta hani TESE yaptık diyelim mesela, direkt TESE yaptık. Sperm var ama kaliteli değil, döllemiyor. Hasta 3-4 ay ilaç kullanıp bir daha TESE'ye geliyor. Ki bunlar çok da maliyetli işlemler.
Evet.
Hasta bu maliyetlerden korunmuş oluyor ve TESE'de de sonuçta testislerden birer, yani az da olsa parçalandığı için hani 5-6 TESE'den sonra testis volümü gittikçe azalıyor. Yani siz o üretim bandı dedik, spermler üretim, siz onu yok etmiş oluyorsunuz aslında TESE'de bir örnek alıyorsunuz. Kadında yumurta toplama gibi değil, onun hiçbir zararı yok dedik, iğne giriyor sadece dedik ama TESE'de evet küçük küçük parçalar alınıyor.
Ama diğerinde
Yani o üretim bantlarından alıyorsunuz, yerinden hani alıyorsunuz spermi. O yüzden hani TESE sayısı böylece artmamış olur. Yani hasta iyi bir ön tedaviyle ilk TESE'sini yaptırırsa hani bir sonraki TESE'ye belki gerek kalmayacak.
evet, böyle de bir durum oluyor gerçekten.
O yüzden önemli. Erkek faktöründe ön tedavi çok önemli.
Onlara da çok dikkat etmek gerekiyor.
Ha?
Bu da izleyicimize de aktarmış olduk. Hocam çok teşekkür ederim aktarmış olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bilgilerinizi bizimle ve ekran başındaki değerli izleyenlerimize paylaşmış oldunuz. Bir kez daha size çok teşekkür ediyoruz.